bir gecedir. Bütün geceler gibi. Saçlarında tanıdığın ellerin en ağırı. Gözlerinde maceraların en derin. Sana anlatırlar geçenle kalandan. Bir gecedir. Bütün geceler gibi. Karanlıklardan, aydınlıklardan. Ne varsa kendincedir. Pencere camlarında ışıklar patlar halıda yatar eşyanın gölgesi. İç içedir artık sokaklar, evler, odalar, duvarlar bakışları keser, kapılar sesi. Ne varsa kendincedir. Ve senin üzerinde binbir düşünce günden oynaşır hatıranda kalbinle, ümitlerinle her şey düşünmektedir seninle. Birden bir rüzgar eser sana doğru senden. Seninle çoğalmaya başlar, kendisiyle bitenler. Hatırlayan ellerinle, unutmayan gözlerinle. Değişir sezilecek kadar yavaştan, değişir istenen istenmeyen, o koruyan zor yalanlar silinir, büyür kolay bir doğru, bilinen, söylenmeyen. Uyuyanlar uyanmış, Ölüler dirilmiştir. Bir gecedir sana doğru senden. Bir gecedir sana doğru senden. Geçen yaşadığındır. Yaşarken anlamada. Kalan bir gerçektir belki. Bir iğne gibi kaybolan. Bir bardak gibi kırılan. Gelen sanki beklediğindir. Ve giden en tatlı... En sıcak en kocaman